Evet, merhabalar. Şimdi ilk modüldeki konumuz pusulaydı. Yani yönümüz ne? Nereye gitmek, neredeyim, nereye gitmek istiyorum? Yönümü neye göre ayarlayacağım? Benim değerlerim neler? Benim çerçevem ne? Nasıl yaşamak istiyorum? Hani buralarla ilgili hani farkındalık kazanmak ve buralara doğru yolculuk yapmak için halimi fark etmekle ilgili daha çok bir kısımdı. E, ikinci modülümüz ise seçim arkadaşlar. Şimdi Viktor Frankl diyor ki etki ile tepki arasında bir yer var, bir zaman var, bir alan var diyor. İşte diyor bu etki ile tepki arasındaki bu yerde insanın diyor seçim gücü yatar diyor. Özgürlüğü yatar diyor. Yani insan olmak biraz böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ben e, baktığım zaman hani kendi deneyimime, kendi yaşantıma baktığım zaman şiddetsiz iletişimle tanışana kadar daha çok otomatik pilotta yaşadığımı fark ediyorum. Yani alışkanlıklarımın farkında değilim, duygularımın farkında değilim. Yani ne istediğimi zihinsel olarak yani belki biliyorum ama daha çok hani bana söyleneni yaptım, yapıyorum ve baktığımda çoğumuz da belki böyle yaşıyoruz. Şimdi yani ne demek bu işte? Hani hepimiz okuyoruz, üniversiteye gidiyoruz, meslek kazanıyoruz, evleniyoruz, askere gidiyoruz, işe gidiyoruz, para kazanıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bunlar da hiçbir, yani bu yapabiliriz tabii, bu kötü bir şey değil. Ama burada ben burada gerçekten bir seçim yapıyorum. Mesela seçtiğim mesleği seçerken hani ben e, kendimle bağlantı kurarak mı bunu seçtim? Yoksa birilerinin bana söylediği şeyi mi yaptım? Ve hayatımla ilgili ya da her neyse tüm seçimlerde ben kendimin farkında mıyım? Ve karşımdaki insanın farkında mıyım? Ben nasıl seçim yapıyorum? Bakın bu çok önemli bir şey. Şimdi bunun için, bunu yapabilmek için öncelikle biz bunu şiddetsiz iletişimde e, empati diyoruz. Empati ile bağ kurmak. Kendimle empati ile bağ kurmak, diğer insanlarla empati ile bağ kurmak. Empatinin de bilenleri bizim için hani birkaç bileşeni var. Şiddetsiz iletişim çerçevesinden baktığımda bunlar işte hani konuşuyoruz hep. Hani ne oldu? Şu anda ne oldu? Birisi bir şey mi söyledi, bir şey mi yaptı ya da ben aklıma bir şey mi geldi? Yani olan şey ne? Gözlem. Şeylerle beraber bunlar olduğunda ben şu anda, burada ve şu anda, içinde bulunduğum anda beden deneyimimle. Bedenim rahat mı, ferah mı, açık mı? Yoksa bedenimde herhangi bir yerde bir sıkışma, bir daralma, bir konforsuzluk deneyimi var mı? Ve bu beden deneyimim bana hangi duyguları haber veriyor? Biz duygularımızla ve ihtiyaçlarımızla beraber doğuyoruz ya. İşte seçim yapabilmek için benim kendimle empatiyle bağ kurmaya, olmuş olan şeyi gözlem olarak fark etmeye, düşüncelerimle bu gözlemi ayırmaya, arkasından hani birinci pusula modülünde de hani çalıştık. Hani duygularımızı, ihtiyaçlarımızı fark etmeye, yani kendimle empatiyle bağ kurmaya ihtiyacım var. Ve arkasından ben Seçim, ben seçim yapmak istiyorum. Peki nasıl yapacağım? Burada şiddetsiz iletişimin değerleriyle yaşadığımda, diyorum ya, neydi benim değerim? Bir, gönülden yaşamak. İki, insanların gönülden yaşamasına katkıda bulunmak. Ve burada bir takım sayımlarımız var. Nedir? Mesela işte tüm insanların söyledikleri ve yaptıkları her şey bir ihtiyaç karşılama girişimidir. Mesela buraya doğru esnemek. Yine 21 günlük pratikte bunlarla ilgili hani gördüğümüz pratiklerimiz var. Oralara bakabilirsiniz. E, ve karşımdakiyle empati kurmak. Karşınızdakiyle empati kurabiliyor musunuz? Karşınızdaki bir şey söylediğinde, duymakta zorlandığınızda o insanın acaba şu an ne oldu? Şimdi şu anda bu oldu. Evet. Bu insan acaba ne diyor? Acaba ne ihtiyacı var? Bakışımı buraya doğru getirebiliyor muyum? Ve bakışım buraya geldiğinde ben kendi içsel dönüşümümü fark edebiliyor muyum ve buradan hareket edebiliyor muyum? Yani nereye gidiyorum o zaman? Kendime empati yapıyorum. Bunu pratikleyin. E, varsa zihnimde mesela diğeriyle ilgili ya da kendimle ilgili yargılayan, suçlayan düşünceler bulduğumda biz buna şiddet seçim dilinde hani çakal dili diyoruz. Yani bu suçlamaları, bu yargılamaları dönüştürmeye çalışıyorum. Bakın her zaman burada bir takım düşünceler var, yargılamalar var. Onlardan oluşan bir evren var. Burada her birine karşılık duygulardan ve ihtiyaçlardan oluşan bir paralel evren var. Yani burada bu evren akıyor, burada bu evren akıyor. Ve biz aslında şiddetsiz iletişim yoluyla kendimizle bağ kurduğumuzda e, bu buradaki düşüncelerimizin, yargılarımızın, suçlamalarımızın altındaki e, duygu ve ihtiyaçlarla bağlantıya geçiyoruz. Dolayısıyla yaptığım şey e, empatiyle kendimle ve diğerleriyle bağ kuruyorum ve buradan seçim yapıyorum. Kendi ihtiyaçlarımı karşılamak istiyorum ve diğer insanların da ihtiyaçlarının karşılanmasına katkıda bulunmak istiyorum. Evet, seçimle ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. E, bir sonraki modül olan duygusal dayanıklılık modülünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.